Canberk geliyor. Canberk geliyor. Ay, o bize geliyor.
Merhaba Mozi. Merhaba Mavi.
Merhaba. <laughs> Merhaba, <laughs> pardon. Merhaba yani Canberk.
Geldiğiniz için çok sevindim. Davetimi kabul ettiğiniz için teşekkürler Mavi.
Rica ederiz. Biz de sana doğduğun için teşekkür ederiz. Yani iyi ki doğdun Canberk. Ben sana bir şey verecektim de.
Canberk, hadi gel hediyemi vereceğim.
Ama ben verecektim.
Arkadaşlar, bu Canberk'e ilk hediyem. Sonra bir tane daha var. Annemle beraber aldık. En güzel kumaşmış bu. Öyle dedi annem. Sevdin mi?
Annemle beraber oldu. En güzel kumaşmış bu, öyle dedi. Sen de hediyeni versene. Gıcık Naz'ı itele. Yok. Ben vazgeçtim, vermeyeceğim. Neymiş o? Elif Naz'ın hediyesine baksana. Ne kadar pahalı bir şey. Benimkini beğenmez artık. Seninkini beğenmiyorsa sen de onu beğenme. Hem sen bunu elinde örmedin mi? O satın alandan daha değerli bu.
Güzel kumaşmış bu. Öyle.
Yok yok, kalsın. Boş ver, pek güzel olmadı zaten.
Şimdi sıra ikinci hediyemde. Eve giriyoruz arkadaşlar. Canberk'e piyano çalacağım. Hadi gidelim.
Piyano mu dedi o? Canberk'in piyanosu mu varmış? Hem yakışıklı, hem çok nazik, hem de piyanosu var. Ay bayılacağım galiba, gel. Yavaş kızım, yavaş. Şunun çaldığı şeye bak. Şimdi senin nasıl çaldığını görünce kafayı yiyecek. Ben çalamam. Niyeymiş o? Sen ondan 10.000 kat daha iyi çalarsın. Benim eski piyanomun aynısı Mavi. Babamın bana aldığı piyano. Ne olmuş öyleyse? Eğer tuşlarına dokunursam Babamı özlerim. Dayanamayacak kadar çok özlerim.